Beraber mod tanıtıyla, tanıtımıyla sizinle karşınızdayım ve videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir arabalarımız var. Bir tane yarış arabası, bir tane bu, bir tane daha yarış arabası, bir tane daha bunun daha renkli, daha renklileri var. Pembe, siyah, sarı falan. Şurada ben biraz denedim karşıda. İlk önce şunu deneyeyim. Şuradan başlayalım. Zaten hızları aynıdır kesin. İsmi. Şuradaki şey rampaya çıkacağız. Bismillah. Anan, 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 anan. Uuu, çok hızlı. Arkadaşlar çok hızlı. Oo, çok hızlı. Şurada duralım bakalım. Hop. Bunu denedik. Bu bayağı hızlı. Bakalım pembesi nasılmış. Tıkla dedik. Oo bak bunun şey içi güzelmiş. Pembe pembe güzel oluyor. Aa bakın arkadaşlar bu anahtar. Bağlayalım. Ah tamam. Daha hızlı olur. Anam. Çok güzel. Şuradan gidelim. Park edelim tekrardan. Hop. Hop. Şu ne, neymiş? Bakalım bakalım. Siyah en sevdiğim renk. Şuradan gidelim. Yanlış taraftan gidiyorum çitlerin yanından. At çekil. Unan. Şuradan gidelim. Drift attım. Ana na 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 na. Heh, bunu da denedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıra bu kırmızı. Kardeşimin en sevdiğim renk. Hop. Ana. Hadi gidelim. Bunu ha, drift oradan atlayamadık. Bakalım bu hızlı mı gidiyor? Ana. Ha bunların sağ altta ben hasarları varmış. Çatlak çıkmış bak. Drift atar atara geliyorum. Ana.
Heh, tamam. Şunu park edek. Bakalım arkadaşlar, sıra şu siyah denedik mi ya? Ha, denedik. Ez birazdan da böyle ikinci şansla deneyeceğiz. Oo bak bunun içi güzelmiş ha. Abo bu ayı gibi, ayı gibi. Çok hızlı. Sürem, süremiyorum bile. Arkadaşlar. Bir de te- oyundan çıkımın nasıl yükleneceğini de göstereceğim. Ana, ana. Çok hızlı. Çok hızlı. Cidden çok hızlı. Şurada benim yaptığım parkurlar var. Yolu karıştırdım ya. Ha, şuradaydı. Bunu da arka arka park edek. Hop. Eh, en hızlı olanlara geldik arkadaşlar. Bakalım. Hop. Ana bak bunun içi güzelmiş ha. Abo ayı gibi. Ayı gibi. Abo nasıl basıyor lan? Çok basıyor. Lan bir süremiyorum ki arkadaşlar. Yani çok hızlı. Bakayım. Bir basıyorum hızlı gidiyor. İçine girmiyor bir de, Allah Allah. Eh, hadi git. Yani bir tane drift atak şurada. Ana. Hop. Abo çok hızlı. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar ikinci şansla deniyoruz. Evet arkadaşlar şimdi de böyle deneyeceğiz. Ee, deneyelim bir. Arkamda dört numara yazıyor. Tabii ki de dört numarayı. Hop. Bir, oha, arabanın üstünde gezebiliyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar giriş böyle. Çok hızlı. Deniyoruz. Abo. Çok hızlı gidiyor. Anam. İçinden geçti vallahi hepsi. Hop. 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 Böyle deneyeceğiz aslında. Böyle deneyince ne olur ya?
Şu rampadan atlayacağım çünkü rampadan atlıyor. Uy, aa, arkadaşlar araba patladı. Yuh. Burada benim yaptığım parkurlar var. Beni bekleyin arabalacıklar. Denedik vallahi birisini. Sırada şuradan geldi pembeli. Ana bunun bir, iki, üç, dört, beş canı var. Ya bu da öldü. Tövbe yarabbim. Hepsinin yanına ölüyor ya. Ölmek mi istiyorsunuz? Geliyorum, beni bekleyin. Ee. Arkadaşlar Gamepad'le Gamepad'le oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olun. Ay yanlışlıkla vurdum. Hadi bakalım, inşallah patlamaz. Hadi hadi. Gidemedim. Hadi. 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 Ya bu da patladı ya. Öf. Küstüm ben. Küsmedim ya. <laughs> Yön ne taraftaydı ya? Ha şu taraftaydı. Ya yönü kaybettim. Ha şurada. Bütün arabalar patlıyor ya. İnşallah bu patlamaz deyince bunun da iki canı varmış. Evet patlasın, bir şey olmaz. Yine patladı ya. Ben inşallah şuradaki mavi patlamaz. Rif. Oo bak onun canı çok. Hop. Bismillah gidelim. Ay gidemedik. Au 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 au. Çok hızlı basıyor. Hop. Ana.
Arkadaşlar bunlardan hangisi daha güzel? Yarış arabası mı yoksa mavi yarış arabası mı? Hangisi normal yarış arabası mı yoksa bu ya mavi yarış arabası mı? Hangisi bildi? Yorumlara yazın. Ve ve arkadaşlar bay bay. Abone olun ha. yüz elli abone olduk. Ve iki yüze yaklaştık. Onu da iki yüz yapabilir misiniz? Bakalım bakalım.